Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vlog başlattım. Çünkü bugün anneannem geliyor. Evet, biliyorsunuz daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Benim dayım memur ve Artvin'deler şu anda. Şimdi Artvin'den gelecek. Bazı sağlık sorunlarıyla ilgili hastaneye gidecek. Biz de bugün onu almaya gideceğiz. Babam falan.
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Evet. Babam falan çalıştığı için de ben almaya gideceğim. Şimdi annemlere gideceğiz ve anneannem yaklaşınca da artık otogardan onu almaya gideriz. Hadi biz annemlere gidelim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz annemlere giderken çıtır simit almaya karar verdik. Çünkü annemler kahvaltı hazırlıyordu. Biz de dedik ki yanına çıtır simit götürelim. Ve bizim burada bir yer var, çıtır simiti harikadır. Çıtır simitimizi alalım. Erdal gelsin. Ondan sonra annemlere devam.
Ben de, ben de, ben de. Ben de.
Alev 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 yanıyor ya alev alev.
Evet, Erdal da geldi.
Ay elim yanıyor.
Oo, bayağı da sıcak ha. Oo, çok sıcak.
Ben yeni çektim.
Çıtır simitimizi aldığımıza göre artık annemlere gidebiliriz. Evet, biz geldik annemlere. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Erdal kahvaltısına başladı bile. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Dediğim gibi anneannemi almaya giderken tekrar görüşürüz. Merhaba tekrardan. Evet arkadaşlar, anneannem yaklaşmış. Şu an Hereke'deymiş. Yaklaşık on beş yirmi dakikaya Gebze Otogar'da olur. Biz şimdi anneannemi almaya gidiyoruz. Hadi bakalım anneannemi alalım.
Evet, biz şu anda Gebze Otogar'a geldik arkadaşlar. Şimdi anneannemin gelmesini bekliyoruz. Evet. Evet, annem geldi çantalarla. Evet, anneannem de geliyor.
Bak anneanne.
Evet, büyük anneanne.
Hmm.
<laughs> Anneannem geldi. Anneanne hoş geldin anneanne.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne yapıyorsun, nasılsın?
Nasıl rahatsız ettim, sabah erken kalktı çalışıyor.
Olur mu öyle şey?
On iki yapacaksın sen.
Bir dakika anneanne.
Asel, Asel. Ay benim prensesi.
Evet, anneannem geldi. Anneanne şey, Asel bu kim?
Girersem
Yok, kim? Kiraz anneanne de kim bu?
Elli ben sana. Yerim ben seni.
Evet, büyük anneanne.
Onun adı da anneanne.
Ben. Ben sana ne getirdim?
Evet, bizim Gebze Otogar'da böyle. Biz şimdi gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Dün fark ettiyseniz daha fazla çekim yapamadım. Çünkü anneannem geldikten sonra biraz yorgundu ve biraz dinlendi. O yüzden de ben daha fazla çekmedim. Şimdi yeni bir güne başlıyoruz. Sabah kahvaltımızı yaptık. Şimdi de öğlen için yemek hazırlıyorum ben. Saatlerimiz şu anda sekiz kırk ikiyi gösteriyor. Ve ben de öğle yemeği hazırlıklarına başladım. Bugün zeytinyağlı fasulye yapacağım. O yüzden de şimdi domateslerimi doğramaya başladım. Soğanlarımı kavurdum. İçine fasulyelerimi koydum ve şimdi domateslerimi soyuyorum. Ve doğrayıp içine atacağım. O sırada da kapağı kapalı şekilde fasulyem de oluyor. Hadi ben devam edeyim yemeğime, sonra tekrar görüşelim.
Evet arkadaşlar, domateslerimi kabuklarını soyup doğradım. Yemeklik bir şekilde doğradım domateslerimi. Burada şimdi iki tane kuru soğan var. Yemeklik şekilde doğradım. Küp küp yani. Doğradığım iki tane kuru soğan var. Ve fasulyemiz var. Fasulyeyi istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Fasulyelerimi bu şekilde doğradım. Ortadan ikiye bölüp enlemesine kestim. Daha sonra ben domateslerimi soyup doğrayana kadar burada bunları kavrulmaya bıraktım ve gördüğünüz gibi çok yumuşadılar. Çok güzel oldu. Ve şimdi içerisine dört adet küp küp doğradığım domatesimi ilave ediyorum. Bir su bardağı da su ilavesi ediyorum. Ve karıştırıp kavrulmaya bırakıyorum arkadaşlar. Tabii şu anda elimde kamerada olduğu için ben çok karıştıramıyorum. Bu şekilde karıştırıyorsunuz. Orta ateşte orta ateşte karıştırdığımız domates, su ve fasulye harcımızın üzerini kapatıp pişiriyoruz. Bu kadar arkadaşlar. En sonunda da zaten zeytinyağı ilavesi yapacağım ve yemeğimiz hazır. Şimdi biz bunu kaynamaya, fasulyelerimiz yumuşayana kadar kaynamaya bırakıyoruz. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi zeytinyağlı fasulyemiz hazır. Şimdi içerisine son olarak tuz ilavemi yapacağım. Ve yarım çay bardağı zeytinyağı ilavesi yapacağım. Ve altını kapatacağım. Tuzu damak tadınıza göre arkadaşlar. Evet, bu şekilde benim öğlen yemeğim hazır. Şimdi karıştırıyorum. Yarım çay bardağı da zeytinyağı koyup altını kapatıyorum. Bugün anneannemi hastaneye götüreceğiz. Çünkü anneannem hastane için zaten gelmişti. Önceden bahsetmiştim. Anneannemle dayım Artvin'de yaşıyorlar. Ve hastaneye gitmek için geldi dediğim gibi. Saat on gibi falan evden çıkacağız.
Evet, biz şimdi evden çıktık. Hastaneye gidiyoruz dediğim gibi. Ondan önce de dedemin yanına uğrayacağız mezarlığa. Biliyorsunuz önceden de söylemiştim, durmadan tekrar ediyorum ama anneannem uzakta olduğu için çok gidemiyor kocasının yanına. O yüzden de geldiğinde böyle gidiyoruz. Anneannem de şu anda yanımda, görüyorsunuz. Beraber hastaneye gideceğiz şimdi.
Herkese selamlar.
Hadi biz, hadi biz yola çıkalım artık. Sonra tekrardan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, biz evden çıktık, hastaneye gittik ve test yaptırdık. Testin sonuçlarını beklerken de bir alışveriş merkezi var, Piazza Alışveriş Merkezi, oraya geldik. Şimdi orada geziyoruz. Yemek yiyecektik ama tabii biz bir şey unuttuk. Virüsten dolayı her yer gel al yapıyor sadece. Şu an sadece gel allar var. Öbürleri zaten kapalı. Şimdi size etrafı da göstereyim. Evet, ben şimdi burger aldım. Onu da zaten dışarıda balkonda yiyeceğiz. Şu an oyun salonları falan hep kapalı arkadaşlar. Açık olan hiçbir yer yok. H D, İskender vesaire. Sadece burger, Arby's, Popeyes açık. Bir de Usta Pideci, Dönerci Ali Efendi, K F C. Öbür yerler kapalı. İskender, Tavuk Dünyası vesaire satan yerler. Biz şimdi şu terasa çıkacağız. Terasta yemeğimizi yiyip ondan sonra da alışverişimize başlayacağız. Ay burası çok güzelmiş. Şuraya bakar mısınız? Bu şekilde aşağısı. Burası Piazza Alışveriş Merkezi. Şu an görüyorsunuz ayakta yemek yiyeceğiz. Evet bakın bu şekilde terasındayız. Ve ben şimdi burgerımı yiyeyim, sonra tekrar görüşelim.
Evet, biz şimdi alışveriş merkezinden çıktık. Kaç dakikadır arabamızı arıyoruz arkadaşlar. Buranın otoparkı çok büyük ama renklere ayrılmış. Piazza alışveriş merkezine gelirseniz bilginiz olsun. Bizimki A dörtteydi. P ikiye indik, A dörde bakıyoruz. A dört var ama araba yok. Meğerse şu şekilde bakın. Şöyle renklere ayrılmış. P ikide mesela yeşil, P bir mavi, kırmızı gibi gidiyor. O yüzden Piazza alışveriş merkezine gelirseniz otoparka arabanızı park ederseniz renklerine bakmayı unutmayın. Bizimki mavi A dört demiş. Hepsinde yoksa A, B, C, D diye gidiyor. Ama dediğim gibi renklerden ayrım yapılıyormuş bu şekilde. Evet, şimdi biz arabayı bulduk. Arabamıza binip gidiyoruz. Bayağı bir yorulduk. Artık gidelim, biraz dinlenelim. Evet arkadaşlar. Biz şimdi eve geldik ve maalesef çok kötü bir şey oldu. Annemin ayağına kaynar su döküldü. Allah'a şükür çok yayılmadı ama şu anda yerinden çok kalkamıyor. Hastaneye gittik. Merhem sürdüler, serumla yıkadılar, sardılar ve şimdi içeride uzanıyor. Ben de akşam yemeği hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tatlımızı hazırladık. Şimdi de yemeğimizi hazırlıyoruz. Ben bugün nohut yapacağım. Soğanımızı koydum, biraz kavurdum. Daha sonra etlerimizi üzerine koyup kapağını kapattım ve suyunu salıp çekmesini bekledim arkadaşlar. Bu şekilde etlerim de oldu. Şimdi içerisine salçamızı ekliyorum ve kavuruyorum.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi salçamız da kavruldu. İçerisine nohut ilavemizi yapıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz gram nohut koydum içerisine ben. Şimdi nohutlarla biraz kavurup içerisine suyumuzu ekleyeceğiz. Ve nohutlarımızın yumuşamasını bekleyeceğiz. Nohutlarımız yumuşayıp etimiz de yumuşayınca nohut yemeğimiz hazır demektir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi nohutlarım kavruldu. Şimdi son bir kere karıştırıp içerisine sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sıcak suyumuzu ekledikten sonra karıştırıyoruz. Ve dediğim gibi hem nohutumuzun hem de etimizin yumuşamasını bekliyoruz. Bu sırada tuz atmıyorum. Yumuşadıktan sonra tuz atacağım arkadaşlar. Etimiz yumuşasın. Hazır. İndireceğim dediğim an tuzunu öyle koyacağım. Şimdi bu şekilde kaynamasını bekliyorum ve nohut yemeğimiz de neredeyse oldu. Şimdi pilavımıza geçelim. Evet, şimdi pilavı yapmaya geçtik. Ben böyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum ilk önce. Görüyorsunuz dışarıda çocukların sesleri bayağı bir çok var. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü tam şu anda camın önündeyim. Evet, şimdi biraz içerisine sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sıvı yağımızı da koyduk. Şimdi tereyağlar eriyene kadar bu şekilde kızaracak. Tereyağlar eridikten sonra arpa şehriyemizi koyacağım. Hem bu sırada da Pirincimizi burada tuzlu suya koydum arkadaşlar ki nişastasını atsın ve tane tane olsun diye. Şu an bu burada tuzlu suda bekliyor. Ilık su ve tuzu karıştırdım. İçerisine pirinçlerimizi koydum. Bu şekilde bekletiyorum. Ben şu anda üç su bardağıyla yapıyorum. üç su bardağı pirinç var burada ama siz tabii kişi sayısına göre daha da çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. bire iki yapacağız arkadaşlar. Yani bir su bardağı pirinçse iki su bardağı su olacak. Pirinç pilavları bu şekilde yap- yapılır. Daha doğrusu ben de bu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi bu burada nişastasını atsın. Ben de orada arpa şehriyelerimizi kavurayım. Biraz da bu şekilde yıldızlı arpa şehriye koyacağım içerisine. Daha şekilli dursun diye. Evet, şimdi hepsini yağın içinde kavuruyorum. Evet, bakın. Arpa şehriyelerimiz kavruldu arkadaşlar. Şimdi içerisine pirincimizi yıkayıp koyuyoruz. Arkadaşlar pirincimiz eğer bu şekilde beyazladıysa nişastasını atmaya başlamış demektir. Şimdi ben bunu güzelce iki üç kere yıkıyorum. Nişastasını tamamen atması için. İlk başlarda beyazlık olacak içinde. Dediğim gibi o nişastasını atıyor diye öyle olur. Yavaş yavaş suyumuz beyaz hale gelecek. iki üç kere bu şekilde yıkıyorum. Evet, bakın bu şekilde gördüğünüz gibi pirinçlerimiz artık içinde gözüküyor. Ve suyumuz da saf beyaz haline aldı. Bu şekilde nişastasını atmış oluyor arkadaşlar pirinçlerimiz. Artık kavurmaya hazır demektir. Bunu bayağı bir kavuruyoruz ki tamamen kavrulunca, ne kadar çok kavrulursa arkadaşlar pilavınız o kadar tane tane olur. Bunu unutmayın. Şimdi ben bunu bayağı bir kavuruyorum. Hadi şimdi pirinçlerimi kavurmaya geçelim. Bu şekilde şimdi arkadaşlar bakın.
Geniş ve yayvan bir tenceremizi aldık. Onun içerisinde tereyağımızı koyduk. Sıvı yağımızı koyduk ve kızarttık. Daha sonra içerisine arpa şehriyemizi koyduk. O sırada tuzlu suda, tuzlu ılık suda bekledi pirinçlerimiz. Ve şimdi yavaş yavaş şu şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırmamın sebebi arkadaşlar her yere aynı şekilde kavrulsun diye. Ben tamamen bu şekilde her yerini kavurduktan sonra pirincimiz tane tane olacak. Bakın şu şekilde her yerini kavuruyorum. Dediğim gibi ne kadar iyi kavrulursa, ne kadar çok kavrulursa o kadar pirinciniz tane tane olur pilavınız. Şimdi ben kavuruyorum ve sonra suyunu koyarken tekrar görüşürüz. Ben bayağıdır bunu kavuruyorum. Şimdi içerisine suyumuzu ilave edeceğiz. Sıcak su ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben üç su bardağı pirinçten yaptığım için altı su bardağı su koyacağım. altı su bardağı su koyarken harlı ateşte yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ateşim tamamen açık. Daha sonra bunu ocağın suyumuz fokurdamaya başlayınca ocağın küçük bölümünü alacağım. Kısık ateşte yapacağım. En kısık ateşteki bölümü alacağım. Kapağını kapatıp suyunu çekmesini bekleyeceğim. Ve o şekilde tamamen pilavımız olmuş olacak. Şimdi harlı ateşteyken içerisine suyumu koyuyorum. Suyum fokurdamaya başladığında kısık ateş alıyorum ve pilavımız da hazır. Gördüğünüz gibi şu anda harlı ateşte ve kapağı açık şekilde fokurdamasını bekliyorum. Fokurdadığında arkadaşlar dediğim gibi kısık ateşe alacağım. En kısık ateşe alacağım. Ve orada kapağını kapatıp kendi, kendi buharında olmasını bekleyeceğim. Hiçbir türlü karıştırmayacağım ve kapağı da her zaman kapalı kalacak arkadaşlar. Suyunu çekene kadar.
Evet, gördüğünüz gibi fokurdamaya başladı. Şimdi en kısık ateşe alıyorum ve kapağını kapatıp olmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakın harlı ateşten en kısık ateşe aldım. Şimdi olmasını bekliyorum. Kapağını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeklerimiz hazır. Nohutumuz, pilavımız ve yanında salata, yoğurt gibi bu şekilde yemeğimizi bugün de hazırladık. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim ve ben burada vlogu kapatayım. Eğer vloglarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk otuz dört sayfasını takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.